Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte telefondan klavye ile nasıl Stumble Guys oynarız onu anlatacağım arkadaşlar. İlk önce Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. Play Store'a girdiğimiz zaman buraya Octopus yazıyoruz. Şu şekilde Octopus yazıyoruz. Aratıyoruz. Buradan indiriyoruz. Ben de inik, inik olduğu için aç yazıyor arkadaşlar. İndiriyoruz. Zaten az megabaytla indiriyoruz ve ondan sonra arkadaşlar uygulamamızı açıyoruz. Buradan Octopus açıyoruz. Ondan sonra burada My Games yazıyor ama sizde oyun olmayacağı için şuradan artıya ekleyip Stumble Guys'ı buradan seçebilirsiniz. İşte bulup seçebiliyorsunuz. Sonra Stumble Guys'a tıklıyoruz. Buradan skip diyoruz. Sonra buradan da skip diyoruz. Sonra tekrar basıyoruz Stumble Guys arkadaşlar. Şimdi oyunumuz açılıyor. Şöyle klavyeyi de bağlayayım. Klavyeyi bağlayabilmek için arkadaşlar O T G kablosu diye bir şey var arkadaşlar. Onu almanız lazım. Bir oyunu güncelleme gelmiş. Güncelleyip geliyorum. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. E, oyunu güncelleme gelmişti. O yüzden güncelleyip geldim hemen. Şimdi buradan e, şeye tıklıyoruz arkadaşlar. Stumble Guys'a tıklıyoruz. Buradan oradan skip diyoruz. Buradan da skip diyoruz. Ve e, oyunumuza tekrar başlıyoruz. Açılıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, klavyeyi telefonunuza bağlayabilmek için O T G kablosu lazım. Yani telefonunuzun girişine uygun bir tane O T G kablosu alıyorsunuz. Arkadaşlar e, ikili O T G kablosu alırsanız o da iyi olur. Hem klavyeyi hem mouse'u bağlarsınız ve klavye ve mouse'la birlikte oynarsınız. Ben sadece size klavyeyi anlatıyorum şu anda. Şu an telefonumu bir bağlayayım. Taktım şu anda. E, o anlatıyorum ama hareketleri, tuşlara basmayı falan klavyeden yapacağız ama e, yönleri şeylerle yapacağız. Yani ekranı parmağımızla çevireceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce e, şeyi bağladık. Klavyeyi bağladık arkadaşlar. Şimdi oynaya basıyorum. Oynaya bastıktan sonra arkadaşlar tuşları ayarlayacağız. Şimdi arkadaşlar şu octopus yukarıda bir işaret var. Buna basıyoruz. Burada ilk başta gamepad diyor. Buradan keyboard'a seçiyoruz. Yani gamepad dediğim oyun kolu. Ama buradan biz keyboard, keyboard yani klavyeyi seçiyoruz. Ondan sonra buradan yapıyoruz. Ve o gamepad bölümünden sağdaki artı butonuna basıyoruz. Buradan A K yazan yerin sağındaki W A S D kompası ekliyoruz. Basıyoruz üstüne. Sonra bunun üstüne basarak yön veriyoruz ve e, şeyimizin üstüne getiriyoruz. Joystick'imizin. Sonra yeniden tuş ekliyoruz. Buradan A K'ye basacağız. A K'ye bastıktan sonra Space'e basıyoruz. İstediğiniz tuşu atayabilirsiniz. Space'e bastım arkadaşlar. Yani boşluğa bastım. Bunu zıplama tuşu olarak kullanacağım. Space'e bastım, zıplama tuşu arkadaşlar. Şu anda klavyeyi de yanıma alayım.
Şimdi W A S D ile kontrol ediyorum arkadaşlar. Space'de de zıplıyorum. Ama ekran çevirmelerini mouse'um olmadığı için parmağımla yapmak zorundayım ekran çevirmelerini arkadaşlar. Mouse'um olmadığı için e, parmağımla yapıyorum. Eğer parmağımla yapmak istemiyorum, mouse, e, mouse'umu mouse kullanmak istiyorum derseniz ikili O T G kablosunu, kablosunu alın arkadaşlar. Şimdi burada tuş mesela space yazıyor şurada arkadaşlar. Sağ tarafta atadığınız tuşlar yazar. Arkadaşlar buradan bun-, bunların gözükmesini istemiyorum diyorsanız burada o artı tuşunun sağında ayarlar var. Ayarlardan bunun yani opaklığını seçiyorsunuz. En kısa alırsınız, tamam dersiniz, okey dersiniz. Bakın şimdi space gözükmüyor arkadaşlar. Ekstra eklemedi, eklemek istediğiniz tuş olursa buradan A K yazarak ekleyebiliyorsunuz. Bu şekilde rastgele bir tuşa basayım. Mesela K'ye bastım. K'yi K'yi nereye atayım? Maç başlatmaya atayım mesela. Rastgele buradan tuş atayabiliyorsunuz. Burada ekran kaydedici var. Ee, şuradan açıp kapatabiliyorsunuz. Şu an şey dışı, yani aktif değil. Şu an aktif arkadaşlar. Yani bence buradan ekran kaydı almayı çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Şimdi sizinle birlikte bir el atayım. Bu benim ana hesabım değil. Farklı bir hesap. Şimdi buradan sizinle birlikte bir maç atayım. K'ye bastım arkadaşlar. Maçımı başlattım. Şimdi burada klavyeyle oynayacağım. Şimdi maçımız başlasın. Eğer dediğim gibi mouse'um olsun istiyorsanız arkadaşlar, mouse'la yönlenmek istiyorum diyorsanız çift çıkışlı O T G kablosu alabilirsiniz. Onunla birlikte de yapabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi burada böyle bir map geldi. Şimdi W A S D ile kontrol ettiğimizi anlayabilirsiniz. Böyle küt küt gidiyor. Joystick küt küt gidiyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Hatta klavye sesi de duyabilirsiniz belki. Şöyle şuradan geçemedim. Klavyeyle oynamaya çok da alışamadım arkadaşlar. Hop. Ananı avradım. Şu an ben parmağımla ekranı yönetiyorum. Ama joystick ve zıplama tuşunu bilgisayar şey klavyeden basıyorum. Bilgisayar dedim yanlışlıkla. Kesin kazandık bu el. Yani şuradan bir show yapalım. Hadi bakayım. Şimdi mesela ben emoji atmak istiyorum. Yeniden tuş ekliyorum arkadaşlar. Emoji'ye emoji'ye bir, bir diyorum ve emojinin yerini bulmaya çalışıyorum. yüzde doksan sekiz şuralarda falandır. Biri buraya atadım. Okey'e basıyorum arkadaşlar. Biri daha atamış olduk. Eğer tuşları görmek istiyorum derseniz tekrardan ayarlar. Hide'ını yükseğe alabilirsiniz. Yani buton opaklık, opacity. Tike basıyorum ve görüyorsunuz tuşlar çok rahat bir şekilde gözüküyor. Ben gözükmesi istemiyorum, o yüzden kıstım. Tike de bastım. Yani Octopus'tan çok ekran kaydı almanızı tavsiye etmiyorum. Aldığını da düşünmüyorum. Alıyordur belki ama çok da tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi emojiye emojiyi deneyeceğim. Bakalım ana yere, gerçek yere mi atak, at, atamışım.
Doğru yere mi atamışım arkadaşlar? Şu adam ayarlardan yüksekliğini arttırayım. Okey'e basayım. Şimdi arkadaşlar bu map'i hiç sevmerim. Sevmerim ne ya? Sevmiyorum. Bir. Evet, doğru yere atak, at, atamışım aşağı yukarı arkadaşlar. Şimdi şuraya geçelim. Şuradan şuraya geri gel. Şimdi bire basalım arkadaşlar. Bak emojiler açıldı arkadaşlar. bire bastığım için. Şöyle geri gelelim. Bir daha atlayalım. Şimdi soldakini atlayalım arkadaşlar. Aa, iki kişi elenmiş. Ne kadar az. Bir elenseler de biz kazansak. Ananı avradım. Düştüm. Kesin düştüm. Düşmedim. Çok iyi. Şansa bala yaşıyoruz. Hak kazandık. Beleşten arkadaşlar. Böyle. Bu videoya özel bir birincilik almam yok mu? Var. Bir win aldık. Kupada kazanırız böylelikle. <clears throat> Şimdi bakalım. İnşallah güzel bir map gelir. Yani harita gelir. Burada çok iyi olduğumu asla söylemiyorum. Şunu parlak şeyini kısayım. Opaklığını. Tamam. Burada iyi olduğumu söyleyemem. Şöyle bire basalım. Emoji atalım. bire basıyorum, atmadı. Neden bilmiyorum. bire bas. Heh, attı. Çünkü tam ayarlayamamışım arkadaşlar basma yerini. Emoji yani atmıyor. Çünkü şey olduğu için emojiler daha açılmamıştı. Açılmış. Bir daha bire basıyorum. Ağlama emoji atalım. Şurayı çok sevmiyorum. Evet. Arkadaşlar bu uygulama sayesinde istediğiniz oyunu oynayabiliyorsunuz. Ama destekleyen oyunları. Destekleyemeyen oyunlarda İngilizce bir şekilde yazıyor. İngilizce bir şekilde. Ananı avradım. Lütfen dur. Hayır. Kaybettik arkadaşlar. Olsun. İyi denemeydi. Yani desteklemeyen oyunlar oluyor mu? Oluyor. Bazıları, çok değil. Desteklemeyen oyunları oynayamıyorsunuz tabii ki de. Yani kafa topu da oynarsınız. Brawl Stars'ta oynarsınız ama Brawl Stars'ta nişan almak gerektiği için arkadaşlar. Yani nişan alamıyorsunuz. Parmağınızla nişan almanız gerekiyor. O da sarmıyor yani. Şey yapmanız lazım. Mouse'la Brawl Stars'ta oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah sizin için yararlı bir video olmuştur. Görüşürüz. Bay bay.